Kur'an-ı Kerim'i alsa ilk sureyi açsın. Al size sır. Bakara suresi. Fatiha'dan sonra hemen. Bakara suresi Elif, Lam, Mim. Buyurun açıklayın bana bunun anlamını. Kimse şimdiye kadar hiçbir müfessir, hiçbir İslam alimi bunların anlamını çözememiş.
Gizemli laf o. Evet, bayağı.
Elif, Lam, Mim. Bakın Ha, Mim, Ta, Ha gibi Kur'an'ın dörtte biri bu harflerle başlar.
Hı.
Şimdiye kadar kimsenin anlamadığınız, anlamını çözemediği harfler bunlar. Arap'ta, Arapçadaki harflerdir. Elif bir harf, Lam bir harf, Mim bir harf. Ama bunları çözmek için zaten
E, Deccal de bilinmiyor, Yecüc Mecüc de bilinmiyor aslında.
evet ama yani ben şuradan sistem ediyorum. Yani Kur'an'da Kur'an'ı çok böyle e, şey gibi kolay böyle hemen böyle göstermek de. Yani
Sizin vardığınız bir sonuç var mı demin verdiğiniz örnekle ilgili?
ben onlarla ilgili ciddi anlamda bir çözümlemem ben de ulaşamadım. Ben çünkü üzerine çok fazla yoğunlaşmadım. Çünkü o çok kompleks bir çalışma gerektiriyor. O harflerin onu zaten elinize bir kağıt kalem alıp da çözmeniz zor.
Hı.
Yani ancak e, yıllarınızı alır. Bilgisayar yazılımlarıyla mesela mim harfinin frekansını veya mim harfinin şeylerindeki harfler, cümleler, ayetler içerisinde geçiş sıklığını.
Elif, Lam, Lim üzerine yapılmış çalışma olduğunu eminim ben dünyada.
Elif, lam, ra var ama bu çalışmalar çok yetersiz. Ben o çalışmaları görüyorum ve gülüyorum yani açıkçası üzülüyorum. Keşke daha iyi çalışmalar yapılsa. Çünkü yani diyor ki mesela elli defa geçer. İyi de elli defa geçmesinin ne anlamı var? Sen o harflerin oluşturduğu kelimeleri çıkartacaksın. Bilgisayar yazılımı gerekiyor işte bu işte. Ee, yani çünkü binlerce mesela bir ayete bakıyorsunuz ki o harflerin dizilimleri çok ilginç.
Bence bu işe girin. Yani bu önemli. Dünyada da dikkat çeker.
Bakıyorsunuz mesela ayetin kaf mesela. Kaf harfi, nun harfi mesela bunların dizilimleri ilginç. Ayetlerin sonlarında geliyor.
Bunu neden sorduğumu anlatayım. Nereden biliyorsun sen deyin. Ben bir, iyi bir bilim kurgu okuyucusuyum ve birçok batıda iyi, iyi bilim kurgu eserinde bu harflerle ilgili başlangıç yapılan ve üzerine kurulan hikayeler vardır.
Doğrudur.
İnsanların merakı çok buna.
Evet.
Bunu çözerseniz çok ilgi çekeceğini, yani çözme iddiasında bir hipotez ortaya atar.
Yok. Ben yok ben ona hiçbir zaman o konuya evet hipotez ama ben o konuya hiçbir zaman girmeyeceğim açıkçası, açıkça söyleyeyim buradan.
Hipotez, hipotez yani atar.
Yani şu, kesinlikle çalışma yapsam bile o üzerine konuşmayacağım çünkü o çok başlı başına bir sır.
Fazla iddialı mı?
Çok iddialı olur.
E olsun, iddialı olun. Ne, ne sakıncası var?
Ama dediğim gibi ben öyle bir çalışma yapacak gücü de kendimde görmüyorum zaten. Bilgi birikimini de kendimde görmüyorum. O çok üstün bir olay.
Bir grupla birlikte yapın.
Yani yok grupta olsa o apayrı bir şey. Yani o harflerin siz yüz binlerce harfin içindeki dizilimlerini teker teker belki de binlerce harfini teker teker çıkartıp bilgisayar yazılımları geliştirerek evet konuşuruz ileride ama ben onu çözebilecek kapasitede birisi değilim.
Bakın benim bile ilgimi çektiyse kim bilir çok insan.